Hemen tıkla ve kanalımıza abone ol. Edremit bana baka, içinde çaylar aka. Öyle bir yer sevmişim, her gören ona baka.
Merhaba Pisi. Ne harika bir türküydü o söylediğin. <laughs>
Teşekkür ederim Cucu. Biliyor musun ben Van'da doğmuşum. Annem babam biz hepimiz Vanlıyız. Bu türkü de Van'da söylenen bir türkü.
Harikaymış canım. Sen harika bir Van kedisisin bir tanem. <laughs>
Ha, teşekkür ederim Cucu. <laughs> Bak, bir gözüm mavi, bir gözüm yeşil ve bembeyazım. Biraz kuyruğumun ucunda. Bir de buramda sarı var. Ben bir Van kedisiyim. <laughs>
Peki Pisi, bil bakalım kartı görmeye hazır mısın?
Evet, hadi Cucu, hadi.
Bil bakalım bu nedir Pisi?
Aa, bilmiyorum Cucu. Çok değişik bir şey. Nedir bu?
Bu bir kepçe Pisi.
Kepçe mi? Kepçe çorba koyduğumuz büyük kaşık demek değil mi? Ay, anlamadım.
Aslında benzer şeyler. Kepçe, çorbayı tencereden alıp tabağa koymaya yarayan çukur kaşığa verilen addır. Bu kepçe ise kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesidir. Hem kazılması gereken yeri kazar, hem de mesela toprak, kum gibi şeyleri burada gördüğün kepçesine doldurarak başka bir yere taşımaya yarar.
Anladım Cucu. Çorba kepçesi gibi kepçesi var. O kepçeyle hem yeri kazabiliyor hem de kumu toprağa taşıyabiliyor.
Aynen öyle.
Bu bir kepçe.
<laughs> Evet Pisi, bu bir kepçe.
Aha, hayatıma hoş geldin kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi kepçemi çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
İşte kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesi. Kepçe, benim kepçem.
<laughs> Kepçen harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> buraya geliyor. Amanın.
Pan yavaş.
Pan çok telaşlı görünüyor Pisi. Ne oldu acaba?
Bilmiyorum Cucu, şimdi öğreniriz. Dur diyorum sana, dur. Ay, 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 ay. Ah Pan, ben sana ne diyeyim? Nedir bu acele? Yine ne oldu?
Ay, çok özür dilerim Pisi.
Merhaba Pan. Nedir seni böyle koşturan? Ne oldu canım?
Merhaba Cucu. Bana yardım etmeniz gerek.
Aa, ne oldu arkadaşım?
Evimizin önüne birileri böyle dağ gibi kum boşaltmış.
Yapmış?
Bilmiyorum ki. Sabah uyandık. Kapı bile açılmıyor. Her yer kum dolu. Ben bir delik bulup zorla çıktım ama kapı açılmadığı için kardeşim Pin içeride kaldı. Ay, bir şeyler yapmalıyız.
Yavaş Pan, sakin ol.
Nasıl sakin olayım Pisi? İçeride kapalı kaldı diyorum kardeşim.
Hmm. He, buldum.
Anne, ay ödümü patlattım Pisi. Ne buldun?
Ayrını bir kepçe yardımıyla kurtarabiliriz Pan.
Ha, bu harika bir fikir Pisi.
Kepçe mi? O nedir?
Bak şimdi, işte bu bir kepçe. Bununla hem toprağı kazıyor hem de kumları, toprakları bir çırpıda başka yere taşıyabiliyor.
Gerçekten mi?
Evet Pan.
Kepçe.
Evet, bu bir kepçe.
Bizim evin önündeki kumu taşıyabilir mi yani?
Evet, öyle değil mi çocuğum?
Evet canım, taşıyabilir.
Aa, harika. <laughs> Yaşasın. Sorunu çözdük o zaman.
Tabii ki kepçeyle. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi kepçemize binelim ve yola çıkalım. <laughs>
Harika.
Hadi kepçe bizi Pan'ın evine götür.
Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Amanın, yine mi ya? Nedir bu kargadan çektiğimiz?
Kara karga, kara karga,
Sakın gelme bu yana. Ne fenasın sen karga. Çek git hadi yoluna.
Bizi
rahat bırak hemen.
Pişman olursun sonra.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Evet, başardık.
İşte geldik. Kumlara baksana pisi. Hı, hadi kepçe.
Abi sen misin?
Evet kardeşim. Sabret, seni oradan çıkaracağız.
Kahraman kepçe hadi.
İşte bu.
Abi, abi çıkamayacağım diye çok korktum.
Canım kardeşim kurtuldu.
İyi de onca kumu nasıl kaldırdınız buradan?
He? Tabii ki kepçeyle.
Bugün pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Helikoptere mi? Kepçeye mi? Traktöre mi? <laughs> Evet, kepçeye. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir kepçe çizin. <laughs>